Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bed Wars oynayacağız. Yanımda Özgürcan var. Hoş geldin Özgürcan.
Hoş bulduk.
Evet, Bed Wars oynayacağız, özür diliyorum. 4 kişilik takımlardayız. Hangi takımı seçtik? Özgürcan. Yeşil. Yeşilde 2 kişi var ha. Şanslısın. Daha iyi aynen. Evet arkadaşlar, biz 4 kişi, onlar biz 2 kişiyiz. Rakiplerin hepsi 4 kişi. Ha, Red'de 3 kişi oldu. Başlayalım, devam edelim. Demir bekliyoruz. Demir lazım. Ve hep herhalde buradan bronz çıkıyor.
Zaten orada bir adam yemek alabilir. Blok
Deri set alalım. Deri setimizi aldık. Acaba başka bir yerde mi var ki demir kaynağı?
Adam ölmüş. Hey, tek kalmışız.
Tek kişi daha iyi işte. Sen tek olmayı seviyorsun.
Eğer ölürse ben yani. Adam niye çıkmış bu? Şimdi tek kişiyiz, herkes bizi kırmak isteyecek.
Biz de ilk baş bunu kapatırız. Yani biz teklerde hep kazandık. Çoğunlukla. İlk videomuzda kazanmıştık. Evet, kazandık ilk videoda. Eminim. Kazanmadık. Evet arkadaşlar, bugünün konusu ilk videomuza kazandık mı kazanmadık mı, yorumlara yazın. Yorum yazın. Şimdi ortaya gitsek mi, tek kişiyiz. Riskli. Gerçi kırmızılar da 3 kişi. Görünmeden aslında yumurtalarını kırmamız lazım. Görünmeden. Da ondan sonra, orta bomboş. Gidelim hemen şu demirleri alalım. Biraz bekleyelim.
Altın yok.
Altın kaynağı yok herhalde.
Tam daha çıksın.
Aynen. Zaten başka biri de gelmiyor niyeyse. Aynen.
Evet, en iyi zırhımızı alıyoruz. En iyi kılıcımızı da alalım. Aa, ona şey lazım. Altın yok mu hakikaten ya?
Altın kaynağı nasıl oldu?
Olması lazım. Acaba ortanın arkası da mı var? Acaba şu ağaçlık alanlarda olabilir mi yukarıdaki ortanın üstündeki?
İşte burası daha biz ortaya gitmemişiz.
Evet işte.
Orası orta değil. Bu da bizim büyüğümüz.
Biz de diyoruz niye ortaya yok? Ha, demek ki herkesin böyle demir kaynağı var.
Burayı bilmiyoruz. Şurası orta.
Of.
Hiç ortaya gitmedik. Acaba gitsek mi?
Aslında şimdi
Gidip altın kaçırıp gelelim. Altın kaçırsak var ya çok güzel mantıklı olur. Ok falan yaparız, yay yaparız.
yani aslında yapmadığımız bir şey değil.
Tabii. Hemen gidip koşa koşa geliriz.
Siz de sıkmak istemiyoruz öyle bekleyip. O yüzden bir ortaya gidelim. Hadi bismillah.
Altın. Altın nereden çıktı?
Bir çıkma sesi duyuyorum ama bir yerden. Adamlar niye yukarıya yol yapmış? Bak bakayım yukarı.
Acaba yukarıdan mı çıktı?
Bir bak yukarı bak. Adamlar yukarıya blok koymuş. Aa, orada sanırım. Kimin yumurtası? Abo! Bizim yumurta kırıldı. Geliyor. Anne yardım et. Öl. Öl. Geber. Kaç. Nereye kaçacağız? Dışarıda koş biraz. <laughs>
Çıkacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, öldük. Adam çıktı işte, manyak. Tek kişi bıraktı bizi. Evet, şimdi hemen bir dahaki oyunumuza girelim. Hemen başlıyor, çabuk seç takımını.
Seçelim. Neyse.
Hangi takım olduk? Green.
Yeşil.
Bir tane kızla oynuyoruz arkadaşlar.
Gelen çık.
Çıktı. Çok güzel.
Bizi görünce artık.
Ama iki kişi var Allah'tan bu sefer.
Aynen.
Bu sefer daha kolay arkadaşlar.
Aa, nereden çıktı?
Tekiz.
Aa,
Tekiz ama olsun. Bu sefer diğerleri de iki kişi. Aslında yenebiliriz bu sefer. İnşallah.
burada.
Evet.
Ya kırılmayan en iyi blok neydi?
Obsidyen ama obsidyen de çok pahalı.
Burada obsidian yok.
Gerçi doğru, obsidyen de yok. En iyisi şey herhalde. O demir bloğu.
Hiç uğraşmayın. Ben ne oluyor? Herkes yok. Hangisi şuradan demirleri alalım.
Aynen. Biraz iyi bir şeyler olsun, böyle her şey toplansın. Ondan sonra gidelim. Aynen. Biz bence bir yumurtamızı kapatalım ilk. Aman <laughs> yumurta diyorum Allah'ım. Kapatalım ilk yatağımızı.
Evet yapıyoruz. Gelen giden de yok. Ağzını da kapatalım kapının. Aslında kapıyı kapatsa mıydık ki? Hah. Buraya da koyalım. Zaten onlar gelene kadar biz de gelmiş oluruz. Eğer kırmaya çalışırsa da. Yanları da kapatmayı unutma kanka. Orayı da kapat. Orayı da kapattık. Şura üstü ha.
Şuraya ben yapacağım.
Demirlerimiz birikmiştir. Çok güzel kapattık. Şimdi. Oo çok güzel. 11 demir. Hayvan gibi de bronzumuz var. Şimdi buraya en iyi bir kılıç alalım.
Bir gol
Aynen. Şimdi gidip aha bak blue bir kişi kalmış. Blue bir kişi.
bir kapışsak.
Da blue'yu bulmamız lazım ilk. Eğer yakınsa gidelim. Eğer yakın değilse bayağı zor işimiz. Setimizi de alalım. Deri set. Ben ses duymadım. Gelmiyor böyle.
Kesin kesin.
Evet. Blue nerede şimdi? Blue'ya bakalım. Orada Blue ile biri kapışıyor.
Aynen bunu bir kıracaklar.
Acaba o sarı mı? Evet. Blue gitti. Blue gitti. Evet. Blue de şimdi öldü.
Yok. Şimdi sıra bize geldi.
Blue'yu Allah rahmet eylesin. Aynen. Şimdi sıra bize geldi.
Ben burada yaşayacağım yani. Geleni öldüreceğim.
Aynen.
Yol da yapamadım. Aslında acaba ortaya gidip demir kaçırsak.
Ben ama bak gitmeyelim. Az önce de aynısını yaptık.
Şuraya biraz demir.
Aslında var ya şu red veya yellow'dan biri de şey olsun. Niye bırakıyorsun demirleri?
Şimdi ortaya gideceğim. Ortaya gideceğim. Sonra ölürsem hemen burada doğacağım. Sonra demirleri alacağım. Adam gelirken ben oradan eşya alacağım. Adam kırmaya çalışacağım.
İyi fikir. Çok zekisin. Onları da alalım. Tamam gidelim. Şimdi bir ilk baş bir ortaya bakalım da iyi bir kolaçan.
Biz zaten
Aha bak orada bir tane adam var.
gidiyorum. Biz hemen bir yolumuzu yapalım.
İnşallah okla filan da vurmazlar arkadaşlar. Orta yolumuzu yapalım. Geldik sayılır, yolu yarıladık.
Kimse de yok.
Hadi çabuk hemen kaçıralım gidelim hemen. Bir bak da bizim adamlar kaç kaç kaç. Bakalım. Adam orada dolaşıyor ya. Öf.
Kötü oldu.
Tam da yol yaptık ne güzel. İki tane sarı hem de.
Ama şimdi bize gelecekler. Biz zaten yolumuzu kırmalıyız. Allah.
Korkarım.
Tamam, iyi fikir. İyi yaptın kanka. Ok at, kaç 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 kaç.
Kıran.
Koruma yap bence. Önünde böyle bir set halinde kocaman bir sürü.
Kırana kadar
Ana girişe de yap bence. Böyle kocaman bir set. Çünkü şu anda herkes bizi hedef almış durumda.
yani tek biz kalırız.
Bence öyle yap. Şu ana girişin oraya yaptığın yol var ya, oraya
Hey, şurayı kapatırsak eşyalar var.
gelir burada. Oraya full bir şey çek. Blok çek. Hem bir şey.
Ortada kimse yok.
Ama bence gitme. Bak adam öldürdü, geri geliyor. Bence sen buraya dediğim gibi blok set çek. O sadece yolumuzda da kapı gibi bir yer olsun. Hem ok da atamazlar. İyi olur bence. Zaten yumurtayı zaten yatağı kırmaları biraz zor.
Bir dakika.
Yani. Şu öne de şuradan başla, şu köylünün oradan bence kanka. Hani oraları da kapat. Bir tane kadar yapalım ya. Şuraları da kapatalım.
Adamlar gelecek diye ben üşeniyorum.
Ama işte onların yerine koysak geliriz yani. Bunu iyice kapatalım kanka, sonra benim dediğimi yapalım. Orayı kapatalım. İşte dedim ya, şuradan itibaren başlayalım. Köylü falan dursun. Sadece şu gittiğimiz yolda kapı gibi bir yer yapalım. Hem ok falan da atamazlar.
Ama yatak çok zor.
Hayır hayır, burayı yatağı koruduk tamam demiyorum. Hani ok falan atarlar ya, biz tek kişiyiz. O yüzden diyorum. 25 tane de demirimiz olmuş.
Evet, bir şey var ama önemli olan. Ortada kimse var mı?
Bence saklanıyorlar. Ama gidelim, sen bilirsin. İstersen gidelim.
Zaten kırana kadar biz geliriz, adam olur, bir şeyler yaparız. Şöyle demirleri bırakalım.
Aynen, bence de bırak. Şu hayır, oraya bırakma bence. Neyse sen bilirsin, oraya bırak. Koş. Hadi Allah'ım, inşallah adam çıkmaz. Bak bakayım yukarı adam. Altın. Gel buraya altın. Gel, geliyor, kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, hızlı koş, hızlı koş. Hah, tamam, azıcık aldık altın.
Oo, çok pis oldu.
3 gold aldık. Böyle böyle yapalım. Ben de bak dediğim yeri kapat. Adamlar artık gelecek bak.
Nereyi kapatayım anlamıyorum.
Bak şura var ya, köylünün oradan başla.
Şuraya.
Böyle. Ha. Hayır. Ha, buradan başla. Şimdi oraları kapatmayacaksın kanka. Şu bizim ok atacaksın. Ha, burayı kapatacaksın hep. Ha, şimdi sola doğru hep yap. Ha. Orayı kapat ki ok atamasınlar. Oradan da rahat rahat demirleri al da kanka. Sonra sorun çıkmasın. Ha. Orayı da var mı kazmamız? Ha. Orayı da kıralım. Zaten. Biraz da birkaç tane de boşluk bırak.
Yok.
Aynen. Aha red gitti, red gitti. Adamlar ortada yok, adamlar ortada yok, koş. Git biraz daha al. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Bak kılıcımız var, adam çıktı.
Aha dolaşıyor. Çabuk al, kaç.
Gidiyorum ben şimdi.
Adam geliyor, adam geliyor, gördüm.
Çabuk.
Evet arkadaşlar yine kaçırdık. 5 tane gold'umuz oldu.
O en iyi kılıcı alabiliriz ben şu.
Bence en iyi kılıcı al. <gasps> Anne öldür öldür öldür. Vur vur. Çabuk çabuk çabuk.
Ne yapacağız? Kıracak.
Vur. Ölsün Allah'ım, ölsün artık.
Ölmez ki. Yumruklayacağız mı?
Kaçalım bence.
Kırdı.
Kaç. Kaç. Yarım saatte kıramadı ha.
Daha kıramamış. Tabii kıramaz. Nereye kaçacağız? Mavilerin adasına kaçacağız.
Kırdı. Öldük. Allah'ım yardım et. Sen büyüksün.
Geç ölmek için.
<laughs>
Burası başka bir yer. Bura kimin?
Kırmızının. Ha kırmızı ölmüş zaten.
Aa iyi, bura bizim olsun artık.
Aynen. Burayı hemen kapatmamız lazım kanka. Manyak şeyimiz var.
Aa dur, çok heyecanlıyım.
Niye set alıyorsun kanka? Önceliğimiz kapatmak olsun.
Tamam zırh. Zırh çıplak çıplak. Gelen var mı sen kendine?
Çabuk kanka. Yok. Gelmiyor. Çabuk kanka ama.
Bu elim ayağım titriyor.
Hadi. Hadi çabuk. Şimdi hemen kapat, hemen kapat, hemen kapat. Kapat kanka. Kanka adam gördüm geliyor. Allah'ım gel, geliyor, geliyor.
Ha ne yapayım?
Aha öldük. Evet arkadaşlar. <laughs> Kaç çabuk.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olun.
Yok. Oyun.
Abone olun. Like atın. Paylaşın. Yorum da yapın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.